Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün e, yeni bir iyi oyun ile karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandan beri iyi oyun oynamıyordum ve bugün arkadaşlar Mob nokta i o ile karşınızdayım. Gerçekten inanılmaz bir oyunum ve, ve ismimi <laughs> tuvalet pompası yaptım. Burada arkadaşlar daha fazla iyi oyunların gelmesi istiyorsanız lütfen sadece iki saniye başından videoyu beğenmeyi unutmayın ve e, hemen şöyle yemleri yiyorum abi. Bu arada kırmızı, bir dakika. Şöyle e, sola bastığımız hızlı gidiyor. Sağa bastığımızda yem atıyor, tamam. Şöyle şöyle abi artık mavileri yiyebiliyoruz. Abi büyüdük. Bir dakika şu. Ha, bunları da ye- yiyebiliyoruz ama abi ge- geliyor geliyor geliyor. Sakin ol, sakin, tamam. Şunları şöyle yiyelim bakalım. Gitgide arkadaşlar büyüyoruz ve sanırsam her güçlendiğimizde şey oluyor. Ee, yeni e, canavarlar falan oluyoruz. Mesela ben şu anda <laughs> arkadaşlar gördüğünüz üzere bir, <laughs> bir fareyim. Kobay faresiyim ben. Ben ezik bir fareyim. Bu arada adamlar falan bayağı büyük abi ya. Aslan maslan olmuşlar abi adamlar. Aa bir dakika bak, büyük fare mesela bu. Kolay gelsin büyük fare. Ben tuvalet pompası olarak şu anda oyunda yüz yirminciyim arkadaşlar. yüz on sekizinci oldum. Çok güzel. Bir dakika şu fareyi yiyebilirim. Robbie. Robbie gel buraya Robbie. Robbie. <laughs> Robbie gel buraya. Bir dakika şunu yiyeyim bakalım. Mantar falan. Abi mantarı yiyebilir miyim acaba? Mantar, aa mantarı yedikçe küçülüyor galiba. Anlamadım. Bir dakika. Şöyle gidelim bakalım. Ee, sakin olun abi. Abi. Aa adam deliğe girdi. Bu ne? Aa içinden çıktık. Bu galiba ani kurtuluşlar için falan galiba. Garip bir şey. Abi sakin, <laughs> canım azaldı. Görüşürüz görüşürüz. Abi bir dakika. Aa tavşan olduk. Aynen. Abi remember. Abi değişik değişik özellikler geliyor. Artık fareleri yiyebilirsin. Aynen. Arkadaşlar olayı anladım. Mesela ben fareydim, hiçbir şey yiyemiyordum. Ve arkadaşlar artık tavşan oldum, fareleri yiyebiliyorum. Yani aslan olduğunuz her şeyi yiyebiliyorsunuz. Gitgide arkadaşlar güçleniyorsunuz. Abi çok güzel, bir dakika. Fare. Fare Ruby. Aa tavşan oldu, uyuz oldum. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Şu mantarları falan filan yiyemiyoruz herhalde. Uyuz oldum, bir dakika. Abi adam değişik bir aslan ya. Aslan gibi garip bir zürafa galiba abi. Aa, bunlar vahşi arkadaşlar. Bunlar vallahi vahşi. Bunlar çılgın vahşi hem de. Oyunda yüz on sekizinciyiz abi. Çok kötü. Az da arkadaşlar şöyle güçlenmemiz lazım abi. Adamlar zebra mebra olmuş. Gözünüzü seveyim abi. Ölüyoruz galiba. Öl öldüm. Ölmedi. Ölüyorum, tamam. Abi sakin. Sakin abi, tamam. Şimdi. Ee, çaktırmadan abi. Benim şey bulmam lazım ya. Arkadaşlar benim bir fare bulmam lazım arkadaşlar. Benim ben tuvalet pompasıyım. Pompalarım lan sizin. <laughs> Ben, ben tuvalet... O bunları ye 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 ye. İşte bu, işte bu, işte bu. Abi hayır hayır hayır. Abi adamlar bize saldırınca şeyimiz azalıyor. Hayır. Git buradan. Git buradan. Arkadaşlar aşağıdaki şey dolunca next animal diyor. Aynen sarı şey dolunca ve e, hemen diğer hayvan oluyoruz. Çok güzel, tamam. Ye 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 ye, tamam. Kırmızıları yemeye gidiyorum. Çok büyükler var burada, çok güzel. Abi sık, aa, sıkışmışım burada. Ben dedim ki oyunda lag oldu herhalde. Arkadaşlar <laughs> çok çok büyüdüm, giremiyorum bazı yerlerden. Abi o gel, gel, zor geçtik, tamam. Geliyorum geliyorum, bunları yiyeceğim, bunları yiyeceğim, bunları yiyeceğim, işte bu. Ben yerim, babayı yersin. Aha aha yiyorum bunu. Aa domuz oldu, domuz oldu. Abi saldırıyor bize. Uyuz oldum ya. Abi uyuz oldum ya, domuz oldum. Şöyle gidelim bakalım. Abi öldük. Vallahi öldük. Tuvalet pompası değil abim. Adam olun.
Lan. Adam olun lan. <laughs> Abi fare olduk bir dakika. Bu arada X P'mizin birazını aldık galiba. Direkt bir e, tavşan olarak doğa bir adam direkt aslan oldu ya. Hayvan. Şimdi bunu yiyebiliyor muyuz? Yiyebiliyor muyum? Yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Uyuz oldum. Şey yapalım. E, şunları şöyle yiyelim ve aynen. Tavşan olduk, tamam. Şöyle yiyelim arkadaşlar. E, iyi yani X P'mizin en azından birazını böyle bize veriyor yani oyun başlarında şey gibi bu o zaman. E, D P O gibi. Bir dakika şuradan geçemiyoruz abi. Arkadaşlar benim şey olmam lazım ya. Abi benim bir üst versiyon hayvan olmam lazım. Şunları şöyle yiyelim. Bak şu büyükleri abi kimse yemeden ben yemem lazım. Oğlum bittiniz sizden. Abi on numara ham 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 ham. Ham. <laughs> Adam geliyor, kaç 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 abi öleceğiz galiba. Öleceğim öleceğim ölmey ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum abi. Abi çok büyük sağda mavi şeyler var abi, kolay gelsin arkadaşlar buradan. Girip buradan çıktık, tamam. Abi böyle kaçalım bakalım. Arkadaşlar bu adam bize taktı. Vallahi mal bu adam ya. Vallahi mal ya. Uyuz oldum şu anda bu adama. Vallahi arkadaşlar şu anda aşırı bir uyuzluk bastı. Yani bir dakika şöyle gidelim bakalım, tamam şunları yiyelim. Abi. Abi kimse gelmiyor abi. Abi yeni mi hayvan? Abi adam su aygırı olmuş. Adam su aygırı abi, ölüyor, ölüyoruz arkadaşlar. Ölmüyorum bir dakika. Şuradan girdim, şuradan çıktım. Abi bir dakika, benim arkadaşlar şu anda bir an önce buralardan uzamam lazım abi. Bu nasıl bir lanetli mekan? Bir dakika şu mantarı bitirebiliyor muyum mesela? Bu mantarı bitiremiyorum. Mantar yiyemiyoruz. Oo abi mavilere bakın. Ye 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 hamam ham. Ham. İşte bu, adam olacaksınız oğlum. Adam olacaksınız bunları ye. Abi oyunun birincisi nasıl bir şey ya? Adamın ismi Beach. <laughs> Adamın ismi Beach. Bu arada arkadaşlar oyunda doksan dokuzuncu abi şu kırmızıları yemem lazım. Hadi abi adam tuzak kurmuş. Hah. Adam tuzak kurmuş. Abi. Abi hemen ta- tavşan olacağız da. Psikolojim bozuldu benim ya. Adamlar içine, bunların içine falan saklanabiliyor o zaman. Abi uyuz oldum ya. Vallahi arkadaşlar şu anda psikolojim bozuldu ya. Ben ben neden giremiyorum bunların içine ya? Ben neden giremiyorum? Ben eziyim abi daha. Ben vallahi eziyim galiba. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Şunları şöyle yiyelim yiyelim. Abi adam fare fare ye fareyi yiyebilirim. Fare gel oğlum buraya. Fare fare seni yemem lazım. Fare ne olur ne olur. <laughs> Am yaptık tamam, çok güzel. İlk defa birisini yedik abi. Şimdi çaktırmadın abi oğlum. Lütfen adam olun bak lütfen. Ben tavşanım. Tavşandan korkacaksınız bak. Böyle bir kural var. Oha abi şunları. Oha hamam hamam hamam. Kimse gelmiyor tamam. Abi kaç kaç kaç. Aslanlar kralı geldi. Abi ölüyor, öldüm ölmedim ölmedim tamam. Gir şuradan. Gir gir tamam çık hemen tamam. Şimdi. Abi çok güzel. Arkadaşlar şu anda vallahi heyecan yaptım ya. Vallahi heyecan yaptım şu anda. Abi tavşan beni yemeye çalışıyor. Mal mısın oğlum bir git. Aa, aa, hayır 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 tamam kaçtık kaçtık. Abi oyunda yüzüncüyüm arkadaşlar. İlk yüze girmek bile bence bir başarı abi. Çünkü bu adamlar hayvan gibi saldırıyor ve gerçekten hayvanlar. <laughs> Gerçekten hayvanlar. Bir de şunları yiyelim bakalım. Ye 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 ye. Mantar yemiyor muyuz? Uyuz oldum. Abi.
Abi sakin olun abi. Bunlar su, water, su galiba. Ha, biz kırmızı yiyerek büyüyoruz, tamam. Ee, sular sanırsam e, bizim e, hızımız falan herhalde. Bir gaz falan veriyor herhalde bize, anlamadım ama şu fareyi yemedim abi. Gözünüzü seveyim ya. İki tane aç köpek saldırıyor ya. Nasıl bir manyaksınız ya. İnşallah ayağınız su, su kayar ayağınıza. Yaklaşmıyorum onlara arkadaşlar. Bunlar lanetli bir şeyler galiba. Şunları bir yiyelim bakalım. Abi domuz var burada. Domuza bulaşmamamız lazım. Domuz çünkü bayağı bir lanetli duruyor abi. Şunları şöyle yiyorum arkadaşlar. Bayağı büyükler. Bir dakika şunları şöyle yiyelim. Abi vallahi korktum arkadaşlar şu anda ya. Vallahi bir gerilme var yani. Neyse şöyle gidelim bakalım. Şimdi derin bir nefes alıyoruz arkadaşlar. Şu mantar neden burada spawnlı? Acaba mantarları ne zaman yemeye başlayacağız? Ya da mantarlar yeniyor mu onu bile bilmiyorum yani. Şimdi şöyle bir. Abi süper süper ye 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 ye. İşte oha büyük büyük abi. Hayır ya, domuz var burada ya. Yazıklar olsun sana ya. Aha almadım al. Şunları yemedim al. Mal abi bu adam. Abi aha domuz olduk. Vallahi domuz olduk. Bir dakika şunları ye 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 ye. Arkadaşlar hemen domuzu geçmem lazım. Hemen bayağı bir X P var abi. Burası tam tam benlik ya. Burada yedi yirmi dört level atlayabilirim. Ben de aslanlar kralı olmak istiyorum. Ben de aslanlar kralı. Abi fareyi yiyebilir miyim ben? Fareyi yiyemiyorum. Abi kolay gelsin abi. Abi burada bayağı canavarlar gelmeye başladı. Kol oha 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 fare var. Fare gel oğlum buraya. Adam olacaksın fare. Buradan aha geçemiyoruz. Bir dakika, tavşan var. Oha ye ye ye. Hop adam ol. Yiyebilir miyim şunu? Oğlum seni yiyebilir miyim? Abi adam kaçıyor ya. Aa, mantarları yiyebiliyoruz tamam. <laughs> Oh, mantarlar iyice hızlı hızlı dolu. Gel lan buraya. Hop hop tek atarım. Ve ooo şey olduk galiba. Ajan X olduk. <laughs> Ajan X olduk. Neyse şöyle gidelim bakalım. Şimdi e, bunları yiyebiliyoruz tamam. Ye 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 ye. Oo kırmızı bayağı büyük ama yiyemiyoruz onu. Tamam şimdi. Arkadaşlar vallahi bayağı heyecanlandım şu anda. Vallahi heyecan. Oo kendimi sağ, sağ üstü bu arada ilk defa gördüm. Harita varmış oyunda haberim yok. Şöyle gidelim bakayım da şunları yiyebiliyor muyuz? Bunlar ne acaba? Hmm, bunlar garip bir şeyler. Neyse şunları şöyle bir suyu tüketeyim de su ihtiyacımız olmasın. Şimdi şuradaki iki mantar alıp e, aşağılara doğru mu gitmem gerekiyor acaba? Kırmızı, kırmızıları falan görebiliyoruz. Aşağıda bir abi tavşan var. Tavşan. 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 Bak ki burada kim var? Bak tavşan burada kim var? <laughs> Abi adam adam adama bulaştı. Ben kaçıyorum abi. Bunlar manyak çıktı. Bunlar domuz domuz gel buraya. Domuzu yersek var ya abi deli gibi güçleniriz ha. Abi su aygırı var. Abi su aygırının mekanı burası. Burada hızlı falan gidiyor. Arkadaşlar hayatımdaki şu anda oynadığım en iyi e, düşünülmüş iyi oyunlarından bir tanesi yani. En azından bir mantık falan var yani. Gerçekten çok güzel. Şimdi haydi abi ye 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 tamam. Ye, aa, bunların içine falan girebiliyoruz biz. Oh saklanıyorum. Çok güzel. Oley. <laughs> Artık saklanabilirim. Şimdi şöyle yiyelim bakalım. O şunun içine de girdim. Abi adamlar beni böyle öldürdü demek ki. Bu arada arkadaşlar şu anda saat gecenin on ikisi on ikiyi geçtiğinden dolayı pek rahat konuşamıyor olabilirim. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Fare. Fare adam olacaksın fare. Hop seni yerim. Şimdi e, bu bataklığa o bataklığa girdik ve yavaşladık abi. Uyuz oldum. Hemen şuradan çıkmamız lazım. Burası başka. Oo abi burada bayağı mantar var ha. Burada arkadaşlar hızlı bir şekilde güçlenebiliriz yani. Hop tamam.
Yedim yedim, kaç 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 solda. Oha solda mantar kaynıyor. Koş oğlum koş oğlum, bir dakika şunları şöyle yiyelim. Abi oha oha oha, kırmızılara bakın. Abi <laughs> beni beklemişler vallahi benim. Aa burası artık benim mekanım. Burası artık benim. Oha mantarlara bakın abi, gözünüz. Oha. O şey olduk, ceylan olduk galiba. Deer e, şey olduk, ismini unuttum vallahi bunun. O kırmızıları yiyemiyoruz artık, bir dakika. Kırmızı mantar ye, beyaz mantar yiyerek büyüyeceğiz sanırsam. Tamam. Sıkıntı değil abi. Şimdi abi. Abi tek atarım size, uzayın buradan. Burası benim mekanım. Aa bak şu şeyleri ben yiyeceğim, tamam. Abi tamam. Abi adam olacaksın. Adam olacaksın. Vallahi ense köküne vurdum gibi canını azaltın. Bir dakika şu tavşanı yiyebilir miyim? Tavşan seni yiyebilir miyim tavşan? Ta, domuz oldu. Domuz abi vurulmuyor kimseye. Biz dost canlısı mıyız acaba? Anlamadım. Vallahi anlamadım. Bir dakika şöyle şunları şey yapalım bakalım. Acaba şu kırmızı mantarların etrafında mı o şeyler çıkıyor, beyaz mantarlar? Baya garip yani. Şimdi ee, bir dakika şu e, şeyi öldürebilir miyim? Gel bakayım buraya, ense köküne bir tane vurayım oğlum adam. Oha, oha şey oldum. Eee çita, çita oldum. Oo çitayım abi. Abi oha beni kovalıyor. O manyak bu. Psikopat abi, ölüyoruz galiba. Vallahi ölüyor, ölmedim, tamam. Şöyle yiyelim bakalım. Abi sakin. Sakin abi, gel bakayım buraya. Hop bir dakika. Abi buna nasıl saldıracağım? Sağ tık, sağ tık atınca yem atıyor. Space E F, F yok abi, neyse. Şöyle gidelim bakalım. Şu beyazları yiyerek mi büyüyeceğiz acaba artık? Şöyle yiyelim bakalım. Yok abi. Mantarları yiyerek büyüyoruz. Tamam şöyle yiyelim. Ye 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 ye. Abi ben milleti neden yiyemiyorum ama ya? Şu anda cidden psikolojim bozuldu. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Şu adama şöyle bir dokunsam acaba canı gider mi? Yok canı gitmiyor. Şunun içine girdim. Çıktım. Abi canın gider mi? Canın gider mi abi? Adam benden kaçtığına göre gidiyor herhalde. Oha solda bayağı bir canavar var abi. Kaçalım bence. Oha solda biçti. Oha oyunun ikincisi orada. O- Oha oyunda <laughs> on altıncı olmuşuz oyunda. Abi çok güzel. Oyunda on altıncı olmuş. Çok güzel abi. Şöyle gidelim bakalım. Sola doğru gidelim arkadaşlar şöyle. Deliğe girdik. Giremedik. Şöyle aman abi çaktırmadan. Abi ölüyoruz. Ölüyoruz abi. A Vallahi arkadaşlar öldüm. Vallahi öldüm, uyuz oldum. Direkt as o aslanlar kralı olarak başladık abi oyuna. Oğlum gel lan buraya, seni ısırırım lan. Seni öldürürüm oğlum. Seni yerim lan. Abi yiyemiyoruz, uyuz oldum. Bir dakika şöyle mantarları falan yiyelim bakalım. Bir dakika bir sonraki levelimiz ne olacak acaba? Bir dakika şöyle. Gidelim şu fareyi falan acaba e, hayvanların besin kaynağına göre mi arkadaşlar biz hani milleti falan yiyoruz? Acaba mesela ceylanlar sadece bir tane bir şey yiyor olabilir mesela. O tarz şeyler olabilir yani. Mesela bir şu anda e, bir değişik bir mikrop olmuş. Ve şu anda oyunda yirmi altıncıyız abi. Uyuz oldum. Domuzu hop, domuzu yiyebilir miyim? Domuz abi, do domuz hadi. Hadi hop.
Ya direkt ham yaptık abi. Şöyle yiyelim bakalım. Hadi. Şu tavşanı yemek istiyorum abi. Geçemedik, bayağı iyiyim. Ee, şu mantarları falan yiyelim de. Hızlı bir şekilde diğer e, şeyi olalım. O değil de şu anda benim bir merak ettiğim şey var. Acaba biz e, ya da diğer hayvanlar falan nelere göre hani onları nasıl anlıyorlar? Neyse şöyle bir yiyelim bakalım, birazdan belli olur yani. O kırmızı mantarları falan diyebiliriz. Çok güzel, şöyle yiyelim. Adam olacaksınız oğlum, hepiniz yerim. Adam olacaksın tavşan. O solda bir tane aslan var. O aslanı acaba yiyebilir miyim? Şöyle bir gidelim bakalım. Git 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 git, tamam. Şimdi e, oyunda yirmi altıncıyız ve şunları şöyle abi şu dakika, şunu yiyebilir miyim acaba ama e, bayağı ilerledi, gerek yok ya. Şöyle şöyle yiyelim bakalım, şu mantarları yiyelim. Sağda bir tane zebra. Acaba şu beyazı öldürebilir miyim abi ya? Zebra abi bu çünkü. Zebra bu çünkü. Bir dakika, yo yem mi? Yiyemiyorum herhalde. Midem, <laughs> midem kaldırmıyor. <laughs> Midem kaldırmıyor abi, çok şişkoyuz ya. Uyuz oldum. Neyse şöyle gidelim bakalım. Bir sonraki şey olalım da abi, onu çok merak ettim ya. Acaba ne abi, bir dakika şöyle bir ye ye, kırmızı şeyleri ye, büyür, bir an önce büyümemiz lazım. Mantar yememiz lazım. Daha fazla bir dakika şuraya girelim. Şurada bayağı mantar var çünkü. Ye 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 ye, hadi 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 hadi. Hadi abi. Hadi abi bir dakika şunu ye. Abi o beni yiyor. Abi vallahi yiyor. Öldük. Ölmedim. Öldüm. Ölmedim. Öldüm. Ölmedim. Tamam. Kaç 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 kaç. Bir dakika. Şimdi. Abi yiyor. Vallahi yedi arkadaşlar. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz iyi oyunların gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani e, saat on iki buçuk falan olduğundan dolayı arkadaşlar rahat konuşamamış olabilirim. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.